<laughs> Bu şehri ele geçiriyorum. Tüm şehir Squid Game oyunu olacak. Hadi bakalım. <laughs> İşte böyle.
Olamaz, ne oluyor orada? O da ne arkadaşlar öyle? Şuna bakar mısınız? Squid askerler ve korkunç Squid kız orada. Her tarafı oyun alanına çevirmişler. Buna inanamıyorum. Şurada da kırmızı bir çizgi var. Hayır, sizce bu kırmızı çizgiyi geçmeli miyim? Ama ona yaklaşamazsam onu durduramam. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Çabuk durdurun bunu. Böyle bir oyun olmayacak bu şehirde.
Olmayacaksa gel de durdur bakalım fakir.
Bu beni yanına çağırdığına göre kesinlikle bana bir tuzak kurmuş. Arkadaşlar sizce bu kırmızı çizgiyi geçmeli miyim? Geçmelisin diyenler yoruma geç yazsın. Hayır kesinlikle geçmemelisin diyenler de geçme yazsın. Çabuk acele edin arkadaşlar. Ne yapacağım ben bunlarla? Squid askerler de burada nöbet bekliyor. Bize bildirim gelmesi için, yorumlarınızın bildirimi gelmesi için videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da abone olsun. Bu yarışmayı burada düzenletmeyeceğim, tamam mı?
O zaman gelip beni durdurman lazım fakir.
Squid kız, bunu ödeyeceksin, ödeyeceksin. Hep bir sürü mesaj geliyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ama burayı geçmek zorundayım. Başka çarem yok. Yoksa onu asla durduramam, asla.
Hadi fakir, seni bekliyorum.
Hadi bakalım, hop işte geçtim. Ha? Olamaz, ne oldu bana böyle?
<laughs> Artık yarışmanın içindesin, çıkamazsın.
Emredersin Squid kız. Yarışmaya katılıyorum. Bir bu eksikti. Şuna bakar mısınız? Her taraf kumla kaplanmış ve kırmızı çizgiyle. Squid kız yine tekrardan bize bir tuzak kuruyor. Ama ben bu sefer bu tuzağa düşmeyeceğim arkadaşlar. Sadece yanımdan ayrılmayın, tamam mı? Merak etmeyin yani, bu tuzağa düşmeyeceğiz, tamam mı? Hı? Ne oluyor lan? Fakir! Olamaz, Squid kız da orada. Fakir ne yapıyorsun orada? Çabuk buraya gel, bu yarışmaya katılamazsın. Hayır, oraya girmeyeceğim demiştim ama galiba girmek zorunda kalacağım. Arkadaşlar başka şansım yok. Hadi umarım bir şey olmaz. Giriyorum. Hazır mısınız? Fakiri kurtarmak için. Geldim fakir, hop işte buradayım. Ha, olamaz, ne oldu bana?
<laughs> Anlaşılan yeni bir yarışmacımız var fakir. Gel Kerem komiser, gel.
Geliyorum Squid kız. Ben de artık yarışmanın içindeyim. Emrindeyim. Ne emrediyorsan o yarışmayı yapacağım.
İşte böyle. Tüm şehri yavaş yavaş ele geçireceğim.
Etrafta kumlar var. Yine bir şeyler dönüyor Barbie.
Evet zengin. Ha, olamaz zengin, buraya bak.
Ne oluyor? O da ne öyle? Ama bu Squid kız ve Kerem komiserle fakir de yanında.
Zengin, onlara yardım etmeliyiz.
Dur Barbie, sakın içeriye gireyim deme. Bu bir tuzak olabilir.
Umrumda bile değil, içeriye Gireceğim zengin.
Hayır Barbie dur. Sakın içeriye gireyim deme. Barbie ne yapıyorsun sen?
Zengin, ben yarışmaya katılıyorum.
Barbie dur, gitme. Hayır. Olamaz. Hepsi içeride. Barbie de gitti. Arkadaşlar girmemem lazım biliyorum ama mecburum. Onları kurtarmak için içeriye girmem lazım. Hadi bakayım gidiyoruz. Hop. Ha? Hayır. Benim de yarışmaya gitmem lazım.
İşte böyle toplanın gelin çabuk. <laughs> Tüm şehri ele geçireceğim.
Şehirdeki herkes nereye gitti böyle? Hı? Baba, Kerem komiser de zengin amca ne oluyor? Aa, oyuna katılmalıyım. Ali abi yürü bu taraftan.
<laughs> İşte böyle, işte böyle yaşasın. Oyunları şimdi başlatacağım. Bu oyundan kimse sağ çıkamayacak. Planım gerçekten harika. <laughs>
Oy, ula herkese ne oluyor böyle? Şehirde kimse kalmamış. Tuzağa düşmüşler. O arkadaşlar mesajlarınızı okudum, hepsi tuzağa düşmüş. Şunlara bakar mısınız? Hepsi Squid Game oyununun içinde. Ve oyunlar çok tehlikeli, hiçbiri sağ çıkamaz oradan. İçeri girsem mi? Hayır. Eğer kırmızı çizgiyi geçersem ben de onlardan biri olurum. Böylelikle onları kurtaracak hiç kimse kalmaz lo. Kerem komiser, fakir kendinize gelin lo. Çabuk lo, mesajları okumadınız mı lo?
Tepegöz, asla başaramazsın, tamam mı? Hepsi oyunun etkisi altında. Bu oyunu bitirmeden hiçbiri buradan çıkamaz. Ve kötü bir haberim var. Bu oyunu hiçbiri bitiremeyecek. <laughs>
Ula şimdi ne yapacağımı inanamıyorum, kaldım böyle. Onları kendine getirmem lazım. Bir şeyler düşünmem lazım lo. Buldum. Buldum, tepegöz kükremesi yapacağım onlara. Arkadaşlar hazır mısınız? Birazdan çok fena bağıracağım. Onların kendine gelmesi için yapacağım bunu. Herkes kulağını tıkasın, tamam mı? Tepegöz kükremesi geliyor. Kulaklarınızı tıkayın. Ama bu fakirleri kendine getirecektir. Hadi bakalım. Herkes kulağını tıkadı mı? Hazır mısınız? Başlıyorum. Ama başlamadan önce videoyu beğenmeyen varsa hemen beğensin. Siz like attıkça sesim daha da çoğalacak lo. Bekliyorum, bekliyorum. Evet, evet hissediyorum. Sesim yükseliyor ve başlıyorum. Wow! Minecraft parodileri şehri, kendinize gelin lo.
Ne?
Minecraft parodileri şehri, kendinize gelin lo.
Hayır, sağır olacağım. Ne yapıyorsun sen?
Ha, hayır, olamaz, neredeyim ben? Ne oluyor? Hayır, oynamayacağım bu oyunu.
Ha, hepimizi bu oyuna hapsetti, inanamıyorum. Hayır, buradan kurtulmamız lazım. Evet, artık kendime geldim. O ses de neydi öyle?
Hayır olamaz. Bunu siz istediniz. Squid askerler toplanın.
Vay, olamaz lo, Squid askerler toplanıyor. Olamaz, tüm Squid askerler etrafımızı sardı.
Şimdi ne yapacağız? Buradan savaşmadan çıkamayız.
Size söylemiştim, buradan çıkışınız yok.
Hayır Tepegöz, bize yardım edemez misin?
Vay, oraya giremem. Oraya girersem var ya, onlardan biri olurum. Bunu kendiniz halletmeniz lazım. Hadi başarabilirsiniz lo.
Tabi tabi kesin başarırlar. Hepsini öldürün, ben kaçtım.
Squid kız da gitti. Hadi savaş başlıyor. Arkadaşlar birazcık yardımımıza ihtiyacımız olabilir. Savaşı kazanabilmemiz için herkes videoyu beğenebildiği kadar beğensin. Her like bize bir güç katacak. Hadi bakalım. Hadi beraber çok şey atlattık. Bunu da atlatabiliriz. Onları yenmeden buradan çıkışımız yok, tamam mı? Burayı terk edemeyiz. Seninleyiz fakir.
Hadi kardeşim, bitirelim şu işi.
Hemen arkanda olacağım babacığım. Tamam, o zaman savaş başlasın. Olamaz, geliyorlar. Hayır, dikkat edin. Olamaz. Şuna bakar mısınız? Hop, al bakayım, al bakayım şunu da. Herkes dikkatli olsun. Başaracağız, başaracağız. Zengin dikkat et abi. Olamaz. Al bakayım. Hadi, hadi. Kimse kimseyi yalnız bırakmasın. Tamamdır, sayıları gittikçe azalıyor. Efekan torunum Ali, dikkat edin. Alın bakayım. Al ulan sana da. Defol ulan defol. Bu orduyu da yenersek var ya, bütün orduları yenebiliriz arkadaşlar. Al bakayım, dışarı çıkmadan bunları hallederiz. Hadi.
Uy, kazanıyorsunuz lo. Helal olsun size, kazanıyorsunuz, helal olsun. İnanamıyorum lo, kazanıyorlar kazanıyorlar.
Ha, arkadaşlar, arkadaşlar kazandık. İnanamıyorum. Kocaman orduyu yendik, yaşasın. Biz bu orduyu nasıl yendik böyle, sağ olun desteğiniz için. Ha? O da ne? Etraf normale döndü. Tamamdır. Bu da zaferimizin işaretidir.
Uy, Tepegöz kükremesi işe yaradı lo.
Gerçekten de işe yaradı. Helal olsun Tepegöz amca. Arkadaşlar korkunç Squid kızla olan savaşımızı kazandık. Ama bunu sizin desteğiniz olmasaydı asla ama asla başaramazdık. Bu yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.